Bitaris onlar mo hiç sırlar ölene kaptar. Kimi suçlu, kimi suçsuz tatlı küçük yalancılar. Hı Bu ki sırla dolu bir hikaye. Kızar gözler var üzerimizden. Hani hepiniz bir olup <laughs> kankamı mı suya atmışsınız Oha. ya? her şey görüyor Kim dost kim düşman bir bilmece Gece gündüz korku içinde Bizden ne istiyor bizden ne istiyor Hangi mum yanar ki yatsa yakatlar Bana söz ver bir gemi et sakla mezara kadar Tutulur mu hiç sır?